iki bin yirmi üç yılının Eylül ayındayız. Eylül'ün ikisi yaz döneminde yayla bölgesinde kabak üretimi yapılıyor. Dışarıdan bakınca da gerçekten oldukça güzel görünüyor bitkiler. Şimdi kabak üretimini yapan kişiyle tanışacağız. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Ramazan Arslan, Mamatlar Mahallesi. Normal bir vatandaş. Hem yazlığımızı yapıyoruz hem kabağımızı yapıyoruz. Kabağımızın cinsi Roni. Ee, güzel bir verimi var. Yeterince bize yetiyor. Ee, sabahın işte sekiz buçuğunda başlıyoruz. on bir on ikiye kadar bitiriyoruz. Pazarcımız gelip buradan paketliyoruz. Pazarcımız alıyoruz. Alıyor.
Sabah erkenden çalışma sebebiniz ne? Hasat mı yapıyorsunuz?
Hasat yapıyoruz. Vatandaşa hizmet yapmaya çalışıyoruz. Pazarcılara yetişmeye çalışıyoruz. Pazarcımız erken geliyor. Bazısı ge- geç geliyor. Geç geldikleri zaman geç geliyoruz. Böyle vaktimizde hem yazlayımız hem vaktimizi değerlendiriyoruz.
Ee, kabağa gelip buradan tarladan mı alıyorlar sizden?
Evimizden alıyorlar. Hale götürmüyoruz.
Öyle bir avantajınız oluyor herhalde.
Evet, evet. Herhangi bir şeyimiz olmuyor sağ olsunlar.
Ee, şu anda fiyat kaç para?
on lira, dokuz lira o civarlarda.
Tarladan çıkışı on lira, dokuz on lira.
Evet, evet. Vatandaşa varıncaya kadar on beş yirmi lirayı buluyor.
Bulur, belki de geçer artık o aradaki masraflar.
Geçiyor, geçiyor.
Peki ee, ne zaman diktiniz?
Ee, Mayıs, Mayıs yirmi, Haziran yirmi beş o civarlarda.
Mayıs yirmi, o zaman ay sonu Haziran başı gibi diktiniz diyebiliriz.
Evet, evet yirmi beşinde.
Dikim sıklıklarını kaç yaptınız?
Aralar, e, gezdiğimiz normal aralar bir buçuk iki metre. E, arası kırk beş santim.
Yani kabakların arası kırk beş santim, sıra araları bir buçuk metre civarında
Evet, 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 evet. Rahatça gezebilmemiz için, rahat çalışabilmemiz için. Kabağımız oldukça verimli ve çok güzel bir kabak.
tutulan bir kabak.
Evet, evet.
Ee, karşılaştığın hastalık zararlı var mı?
Oluyor tabii ki. Biz de elimizden geldiği kadar da e, ilacını yapıp önlemeye çalışıyoruz.
E, en çok neyle karşılaştın hastalık olarak?
Virüs oluyor çok nadir. Bir de külleme son zamanlarda, bu Eylül aylarında zaten e, hava şartlarından dolayı, dibinin pasifleşmesinden dolayı da külleme de oluyor.
Külleme ilaçladığımız zaman onunla mücadelesini yapıyoruz işte.
Evet, evet.
Tamam. Birkaç tane e, kabak hasat edebilir miyiz? Hasat ederken de göstersek yavaşça.
Tabii ki. Satırı alalım.
Kestiğimiz şekilde bu böyle olması gerekiyor. Normal bıçağımız var, çengelli. Oldukça güzel ve verimli oluyor. Temiz ve hassas bir şekilde kovaya koyuyoruz.
Evet. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Her şey için teşekkür ederim. Sağ olun.